Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Ege Denizi'ndeki geri itmeler sebebiyle göçmenleri taşıyan gemilerin rotalarını İtalya'ya çevirdiğini, Türkiye'nin sekiz bin düzensiz göçmenin İtalya'ya gitmesini engellediğini belirtti. Akdeniz Parlamenterler Asamblesi'nin, P A M, Kadın Destek Uygulaması'na, KADES, layık gördüğü ödülü İtalya'nın başkenti Roma'da alan ve burada ikili görüşmelerde de bulunan Soylu, buradan ayrılmadan önce temaslarını Anadolu Ajansı muhabirine değerlendirdi. Roma'daki temasları sırasında İtalyan mevkidaşı Luciana Lamorgese ile çok verimli bir görüşme yaptıklarını belirten Soylu, bir taraftan terör konu başlığı olarak, diğer taraftan göç. Diğer taraftan çok başarılı bir şekilde ortak olarak yürüttüğümüz uyuşturucu operasyonları ve diğer taraftan özellikle kolluk kuvvetlerinin arasındaki ilişki ve eğitim işbirliği ve bütün bunlarla birlikte de hem Afganistan hem Suriye, biraz Libya, bütün bu meselelerin üzerinde hep birlikte bir değerlendirme imkanı bulduk, dedi. Soylu, İtalya ile Türkiye'nin yüzleşmek durumunda kaldığı çok ciddi meselenin göç olduğunu belirterek, onlar da bunu kabul ediyorlar. Suriye'de iç savaştan itibaren göçte herhangi bir azalma söz konusu değil. Daha ziyade buna eklenenler var. Hem Afrika olsun hem Afganistan, Pakistan, diğer ülkeler olsun ve Suriye'deki sürecin devamlılığı olsun değerlendirmesini yaptı. Bakan Soylu şöyle devam etti. Burada kendilerinin son dönemlerde en önemli şikayetlerinden bir tanesi de özellikle geçen yıl otuz dört bin civarında bir kaçak göçmen, bu yılda altmış bin civarında bir kaçak göçmen geldiğini ifade ettiler. Biliyorsunuz ki Türkiye'de yaklaşık üç milyon yedi yüz bin sığınmacı var. üç yüz binde uluslararası koruma var, yani yaklaşık dört milyon sadece Türkiye'de mülteci kapsamında veya sığınmacı kapsamında diyebileceğimiz insan var. bir milyon iki yüz binde ikametli var, toplam beş milyon iki yüz bin Türkiye'de yabancı var. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.